Herkese merhaba. Bu videoda sizlere oyunlara nasıl reklam eklenir onu göstereceğim. Sağlıklı bir yöntem için ilk olarak oyununuzu Play Store'da yayınlayın. Bunun sebebini videonun sonunda söyleyeceğim. Şimdi birinci aşama Google Mobile I D'si indiriyoruz. Verdiğim linkten indirin. Versiyon dokuz nokta beş olması lazım. Ben zaten indirdim. Siz masa üstüne dosyayı kaydedersiniz. Dosyamız indirildikten sonra Unity'ye gelelim. Assets, Import ve, e, indirdiğimiz eklentiyi içeriye aktaralım. Eğer sadece Android Market'e uygulama yapıyorsanız bu, e, iOS yazanları kaldırmanızı öneririm. İleride sorun yaratmaması için. Ondan sonra import diyebilirsiniz. Şimdi gelelim ikinci aşamaya. Bunun da linkini bıraktım. Herhangi bir yazıya çift tıklayın. C T R L A ile kopyalayın. Tümünü kopyalayın. Unity'de istediğiniz bir yere script oluşturun. Ben burayı istiyorum. Benim zaten var ama ben yine de size göstereceğim. Script'in adı A D Banner olsun. Kopyaladığımız, e, script'teki isimle aynı olmalı. Her şeyi sildim. Kopyaladığım dosyaları buraya yapıştırıyorum. Şu dört satırı sileyim. Kaydedin. Bu kadar. İkinci aşama da tamam. Sonrasında bir Game Object oluşturup script'i onun içine atalım. Attıktan sonra Banner I D istiyor. Test I D'si olarak bunun da U R L adresini bırakacağım. Banner'ı seçelim. Yapıştırıyoruz. Veya AdMob'dan oyunun gerçek reklam I D'sini de alabilirsiniz. Ben şimdilik test I D'si üzerinden gösteriyorum. Benim size verdiğim reklamın şöyle bir avantajı var. Reklamı türüne göre seçebiliyorsunuz. Mesela Leaderboard. Bu bayağı büyük bir reklam. Gelir potansiyeli çok yüksek. Ama ben bunu seçmenizi önermem arkadaşlar. Çünkü ekranda çok büyük yer kaplıyor. Smart Banner'ı seçerseniz de, e, reklamı cihazın boyuna göre otomatik ayarlayacak. Banner Position kısmı da, e, reklamımız ekranın aşağısında mı yoksa yukarısında mı olsun onu seçiyoruz. Top yukarısı, bottom aşağısı. Şimdi standart banner'da oyunumuzu bir test edelim.
Arkadaşlar, Medium Banner var. Bunu da seçmenizi önermiyorum. Çünkü şimdi göstereceğim. Yani seçmeyin dememin sebebi işte bu yüzden. Ekranda çok yer kaplıyor. Standart banner iyidir. Böylece ikinci aşamayı da tamamladık. Üçüncü ve son aşamamız telefona build alıp test etmek. Şimdi arkadaşlar, e, Play Console için reklam izni vermemiz gerekiyor. Plugins'e gelin. Android, Android Manifest dosyanızı açın. Bu izni vermezsek e, Play, Play Console'da uygulamamızı yayınlayamayız asla. Bunu videonun altında vereceğim. Eklersiniz. E, burası büyük ihtimal sizde şu şekildedir. Bu şekildedir. E, Enter'a basın. Bu şekilde ekleyin. Sonra kaydedin. Eğer bu şekilde build alırsanız telefonunuza uygulama büyük ihtimalle açılmayacaktır. Assets'e geliyoruz tekrardan. Google Mobile A D S. Bu kısım boş. Bu kısım boş olduğu için uygulama açılmayacaktır. Bizden uygulam, e, AdMob kullanıcı kimliğimizi istiyor. AdMob'a gelin, uygulama ayarları deyin, e, uygulama kimliğinizi buradan kopyalayın. Kopyaladıktan sonra buraya yapıştırıyoruz. Ondan sonra build alabilirsiniz. Bu kadar.